Bilmemelisin sen. Ben de aynı dağların çukurlarında, hayallerimin ayaklarından çamura battım. Zamanın bataklığına düşüp hiçliğe resimlerimdeki mutluluğu sattım. Aynalardaki matem yorgun kederime el süremedi. Perdelerini kapattım gökyüzünün. Görmemeliydin beni böyle mavilikler. Martılar vapur seslerine kanat çırpmalıydı ansızın. Kaldırımlardan düşlerim yürümeliydi önce. Rüyalar tutmalıydı elimden. Kimse bilmemeliydi. Bir oyunun içinde güzel bir senaryo görmeliydi hayat. Bunu bekliyordu. Bunu oynamalıydım. O isteklerin beklentisine takıldı hıçkırıklarım. Zararın o keskin bıçağına çok düştüm. Dönemedim. Beceremedi yalnız kalan adımlarım. Farkındayım. Kapımı çaldığından beri rüzgar, kalbim saklandığı yerden özgürlüğüne kavuştu. Ve yine aynı duvara, aynı durağa daha acı vardım. İşte ayaklarımın ucunda biten o bildik dar sokak. Önüme bakamıyorum bile. Yeniliyorum çünkü. Oysa hayallerimin gözleri kamaşıyor. Çıkmaz sokaklarda yine kendi küskün gölgeme gömülüyorum.
Merak etme. Böyle değilim ben her zaman. Gülebiliyorum en azından. Hüznümü bölen kahkahalar atabiliyorum ara sıra. Bil ki hep saklıdır düşlerimle büyüttüğüm. Gönlüne neşve verecek sarmaşıklı duygularım, kız kulesi, mavi bir gül ve yüzümdeki sana ait ışıltılarım. Kıyılarında dalgalanmaya devam edecek, sana güzelliklerden bahsedecek lisanım. Teselli edemeyeceksin diye kaldırıyorum artık sesimden kederin buğusunu. Ayakta durmalıyım, ayakta durmalıyım. Hayat olmalıyım sana, yol olmalıyım, yolcu olmalıyım. Ümitlerini yaslayıp uykuya daldığın karanlık olmalıyım. Seni varlığında can gibi taşıdığını bildiğin, yaşamayı sana sevdiren isim olmalıyım. Sen bana kalbimde nasılsan, senin için sana öyle atmalıyım. <laughs> Nihayet sen demenin huzuru var artık sesimde. Mutluyum, mutluyum. Böyle işte, böyle. Seve seve sen kalmaktayım. Sen kalmaktayım.